Anne sana on saniyede bir hediye bir geldi.
on saniyede hiçbir şey alamazsın. Buraya gel. Meroş on saniye içinde hiçbir şey alamazsın. Yanlış kapıdan girdim. Meroş burası. <laughs> Gir hadi gir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on mu? Bakayım bir neymiş bu ya. Acaba bana bu kaseyi mi alıyorsun? Neyse tamam, içine meyve koyarım. <laughs>
Meyve kıyarsın meyve tabağı.
Tamam. Ver parasını şimdi bunun. Bunun parasını sen veriyorsun. Anlaştık mı?
Hayır.
Meroş anneye hediye aldım. Keşke anneciğim şunu seçseydin ya.
Hangisi?
Baksana. Ay bu çok tatlıymış. Anneciğim bunu alsak yerine olur mu ya?
Olur.
Olur mu? Tamam.
Minik bakayım.
İkisi de aynı marka. Bunu alalım.
Oo.
Çok tatlı. Bunu alalım.